Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Yaramaz Çocuk Efe Kan'ın Efecan mıydı? Efe Kan mıydı lan? Heh. Yo, Efecan. Ben Efe diyeceğim. Yaramaz Çocuk Efe'nin yeni videosunu çekiyoruz. Daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız videoma like atıp abone olun. O zaman hadi başlayalım. Ya tabii ben artık büyüdüm. Bak.
Bana ne?
Ya. Oh. Oy. Ee, ben artık büyüdüm diye hava atmayacaktım ki. Ön tarafı söyledim. Koskocaman adam oldum. Direkt bana saldırıyor. Çek ayağını. Çektim mi? Aa! Ya ne saklanıyorsun orada ya? Bari ayağın görünmesin. Çok sonra çok pis kokuyor.
Ne diyorsun lan mal?
Ne mal mı? O senin. Neyse onu da yiyeceğim. <coughs> Ben sabah var ya sensiz dışarı çıkıp kar oynadım.
Ne?
Ya. Lan gelme. Dım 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 dım. Oh, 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 vurma. İşte günü, gününü böyle görsün. Oh, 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 vurma. Salak.
Ne salak mı? O sensin lan. Lan yapma bak düşeceksin. Çocuk düştü lan. Oğlum sen de bebek gibi ağlama ya. Koskocaman adam olmuşsun.
Ne tutuyorsun lan kucağında? Tuttun beni, sonra beni fırlattın.
Aha, aynen ben fırlattım.
Be!
Ben de seni iterim.
Bir de beni geri itiyor.
Sana ne, sana ne?
Ya içme.
İterim. Al.
Salak.
İteceğim yine. A, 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 ne lan, a ne, a, bu ne? Çocuk öldü. Ana. Çocuk oldu, öldü lan.
Ne? Hi. Hi. Sen niye atıyorsun lan yastığım? Pezevenk.
Oğlum hadi gel, çok ses yapıyorsunuz, gidelim.
Ne oldu? Ya
E çok ses yapıyorsunuz.
tamam, çok ses yapmayacağız.
Hayır gel gidiyoruz, gel.
Ya tamam ya.
Bak ben hazırlanıyorum.
Bekle. Aa.
Ya atma bana.
Geliyoruz.
Oğlum hadi gelsene.
Lan ne yapıyorsun Efe?
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. O zaman kendinize çok iyi bakın. Bay bay.